Herkes Osmanlı İmparatorluğu'nu bilir. altı yüz yıllık bir dev. Peki ya öncesi? İşte bugün o hikayenin en başına, her şeyin temelini atan ama hakkında şaşırtıcı derecede az şey bildiğimiz o gizemli adama, Ertuğrul Gazi'ye bakıyoruz.
Evet, soru tam olarak bu. Bakın, koskoca altı yüz yıllık bir imparatorluktan bahsediyoruz. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Her şeyi başlatan Osman Gazi'nin babası, yani Ertuğrul Gazi'nin hikayesi, adeta bir sır perdesinin arkasında.
İşte asıl mesele de tam olarak bu. Düşünün, bu kadar önemli bir figür olmasına rağmen yaşadığı dönemin tarihçileri ondan hiç ama hiç bahsetmemiş. Yani ne Bizans kayıtlarında ne de İslam kaynaklarında adını bulabiliyoruz. Elimizdeki bilgiler neredeyse tamamen onun ölümünden yüz yıldan fazla bir süre sonra yazılan Osmanlı kroniklerine dayanıyor. Bu da tabii işleri epey bir karıştırıyor.
Peki bu sis perdesini nasıl aralayacağız? Gelin adım adım ilerleyelim. Önce şu tarihsel muammaya bir bakalım. Sonra o meşhur uzun göçü takip edeceğiz. Ardından kurulan o kritik ittifak, fetihler ve beyliğin sağlamlaştırılması. Ve en sonunda da bir imparatorluğun babası olarak bıraktığı mirasa odaklanacağız.
Hadi başlayalım. İlk durağımız tarihsel muamma. Yani kroniklerdeki ipuçlarını arayacağız. Ve ilk sorumuz da çok temel ama bir o kadar da tartışmalı bir soru. Ertuğrul'un babası kimdi? Daha ilk adımda karşımıza bir duvar çıkıyor. Çünkü kaynaklar bu konuda ikiye bölünmüş durumda. İlk dönem Osmanlı tarihçileri, mesela Ahmedi, Gündüzalp derken daha sonrası Neşri gibi meşhur tarihçiler, hayır, Süleyman Şah'tı diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu basit gibi görünen soru tarihçileri yüzyıllarca meşgul etmiş.
Peki bu kadar tartışma nasıl sona erdi? İşte burada devreye somut bir kanıt giriyor. Küçücük bir sikke. Osman Gazi'nin bizzat kendi bastırdığı bir paranın üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz? Osman bin Ertuğrul bin Gündüzalp. Yani Gündüzalpoğlu Ertuğruloğlu Osman. İşte bu bütün teorileri bir kenara iten elimizdeki en net, en somut delil.
Tamam, babasının Gündüzalp olduğunu artık biliyoruz. Bu ipucunu takip ederek şimdi hikayenin bir sonraki aşamasına geçebiliriz. O uzun ve meşakkatli yolculuk. Kayı boyunun batıya doğru yaptığı o destansı göç.
Bu yolculuk aslında tam bir hayatta kalma mücadelesi. Düşünün, her şey Ahlat'ta başlıyor, ata yurtlarında ama doğudan gelen acımasız Moğol istilası yüzünden orayı terk etmek zorunda kalıyorlar. Önce Mardin'e, sonra Erzurum'a doğru sürekli bir hareket halindeler. Ve işte bu yolculuk sırasında Pasinler'de babası Gündüzalp vefat edince liderlik genç Ertuğrul'a geçiyor. Artık o halkını batıya, Sivas'a doğru, kaderleriyle yüzleşecekleri o ana doğru götürecektir.
İşte şimdi her şeyin değiştiği o kritik ana geliyoruz. Savaş alanında verilecek bir karar. Ertuğrul ve obası Sivas yakınlarında ilerlerken hiç beklemedikleri bir manzarayla karşılaşıyorlar. İki büyük ordu birbirine girmiş, kıyasıya savaşıyor. Ve Ertuğrul'un orada vereceği karar sadece o savaşın sonucunu değil, bütün bir geleceği şekillendirecek.
Tarihçiler, özellikle de Neşri, bu olayın yaklaşık bin iki yüz otuz yılında meşhur Yassıçimen Savaşı sırasında yaşandığını söylüyor. Yani Anadolu'nun gerçekten kaynadığı, Selçuklularla Harzemşahların büyük bir güç mücadelesi içinde olduğu çok çalkantılı bir zaman.
Şimdi kendinizi Ertuğrul'un yerine koyun. Önünüzde bir savaş var, kimin kim olduğunu bile bilmiyorsunuz. Ya yolunuza devam edersiniz ya da taraf tutarsınız. Ertuğrul, savaş meydanına baktığında bir tarafın, Selçuklu ordusunun yenilmek üzere olduğunu fark ediyor. Ve işte o an o tarihi kararı veriyor. Zayıfın yanında duracak. Adamlarıyla birlikte hiç tereddüt etmeden savaşa dalıyor ve bir anda dengeleri alt üst ediyor.
Tabii ki bu kadar kritik bir yardım karşılıksız kalmıyor. Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat bu beklenmedik destekten o kadar memnun kalıyor ki Ertuğrul'u ödüllendiriyor. Ona hilat giydiriyor. Hilat ne demek? O dönemde bir hükümdarın size verdiği en büyük onur nişanelerinden biri, bir tür lüks kaftan. Ama hepsi bu değil. Asıl önemlisi ona Ankara civarında ilk topraklarını, yurtluğunu veriyor. Böylece Ertuğrul sıradan bir oba beyi olmaktan çıkıp artık resmen Selçukluların Bizans sınırını koruyan bir uç beyi oluyor.
Peki bir uç beyi ne yapar? Sınırı korur ve genişletir. İşte şimdi hikayenin fetih ve sağlamlaştırma kısmına, yani sınırda sıfırdan bir vatan kurma mücadelesine geliyoruz. Ertuğrul artık kendisine verilen görevi yerine getirmek ve kendini kanıtlamak için Bizans sınırının en hareketli noktasına, batıya doğru ilerliyor.
Ve bu yeni görevinde hiç vakit kaybetmiyor. Bakın olaylar ne kadar hızlı gelişiyor. bin iki yüz otuz birde Söğüt bölgesine geliyor ve hemen Selçuklu ordusuyla Bizans'a karşı sefere katılıyor. Ermeni Derbendindeki zaferde kilit bir rol oynuyor. Hemen ardından Karacahisar Kalesi'ni fethediyor ve nihayet bin iki yüz otuz iki civarında ileride koskoca bir imparatorluğun ilk başkenti olacak Söğüt'ü de alarak beyliğinin merkezini kuruyor.
Ama şunu unutmamak lazım, Ertuğrul bu yolda yalnız değildi. Onun bu başarısı, liderliği ve cesareti bölgedeki diğer önemli Türkmen beylerinin de dikkatini çekti. Akçakoca, Samsa Çavuş, Konuralp gibi tecrübeli savaşçılar onun sancağı altında toplandılar. Yani Ertuğrul adeta bir mıknatıs gibi bölgenin en yetenekli komutanlarını kendine çekerek gücüne güç kattı.
Ve böylece hikayemizin son bölümüne, mirasına geliyoruz. Ertuğrul Gazi bir imparatorluğun babası ünvanını nasıl hak etti? Hayatının son yıllarını sürekli yeni fetihler peşinde koşarak değil, tam tersine kurduğu bu küçük ama stratejik beyliği sağlamlaştırmaya adadı. Asıl amacı kendisinden sonra gelecek olan oğlu Osman'a yıkılmaz bir temel bırakmaktı. Sonuç olarak ne görüyoruz? doksan yılı aşan bir ömür. Ve bu ömürde sürekli yer değiştiren küçük bir obayı bölgesel bir güce dönüştürme başarısı var. Onun mirası sadece fethedilmiş kaleler değil. O hem bir savaşçı hem de komşularıyla iyi geçinmeyi bilen, ittifaklar kuran bir diplomattı. Yani tam bir stratejisti. Yaklaşık bin iki yüz seksen bir yılında vefat ettiğinde ardında bıraktığı şey Osman'ın üzerine koskoca bir imparatorluk inşa edeceği o sağlam temeldi. İşte Ertuğrul'un hikayesi bize tam olarak bu soruyu sorduruyor. Büyük imparatorlukların doğuşu hakkında bildiklerimizi belki de yeniden düşünmemiz gerek. Her şey önceden çizilmiş ilahi bir kaderin parçası mı? Yoksa her şey kaosun ortasında, bir sınır boyunda pragmatik ve cesur bir liderin doğru zamanda attığı akılcı adımlarla mı başlıyor? Belki de tarih büyük anlatılanlardan çok işte böyle anlarda, böyle kararlarla yazılıyordur.